Sunucu Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu, vefatı sonrası zor günler geçiren Ece Erken zaman zaman eşiyle eski anılarını paylaşıyor. Erken bu sefer yazlığının bulunduğu Çeşme'den bir paylaşım yaptı. Ece Erken'in paylaşımı sevenlerini üzdü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sunucu Ece Erken ile uzun süredir aşk yaşayan avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu, Haziran 2021'de sürpriz bir kararla nikah masasına oturmuştu. Ece Erken gündemden düşmüyor. Eşine özlemi dinmeyen Ece Erken Çeşme'den bir paylaşım yaptı. Erken fotoğrafı şu ifadelerle paylaştı: "Çeşme'deki evime ilk hediyendi. Maşallah her sene daha coşkulu veriyor, yedi veren. En görünen, en güzel yerde limon ağacımız." Eşinin kendisine sarıldığı bir fotoğrafı paylaşan Erken, paylaşımına, "Çok özledim be aşkım çok. Ne çok sevmişim ben seni meğer, canım nasıl yanıyor bir bilsen. Allah'ım mekanını cennet eylesin, nur içinde yat inşallah. Dualarımdasın," notunu düşmüştü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.